Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. 31 Mart yerel seçimlerine adım adım yaklaşırken Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan aday adayı Selahattin Menteş hızını arttırarak her kesimin desteğini almak üzere sahada çalışmalarına hız verdi. Esnaf ziyaretleri sırasında farklı siyasi görüşte olan vatandaşların da teveccühünü alan Cumhuriyet Halk Partili Ceyhan Belediye Başkan aday adayı Selahattin Menteş, Ceyhan İttifakı adı altında gönül yapmaya geliyoruz ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin yaptırdığı Adana anketinde Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'in önde çıktığı açıklandı. Farklı firmalara çaprazlama yöntemle yaptırılan anketlerde Soner Çetin'in Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına kesin gözüyle bakılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı Kongresi'nde Zeydan Karalar'a tepki gösteren Genel Başkan Özgür Özel'in Karalar sayfasını kapattığı Ankara kulislerinde yankılandı. İYİ Parti Adana İl Başkanı Birol Büyük Öztürk'ün Çukurova Belediye Başkanı aday adaylığı için görevinden istifa etmesi sonrasında il başkanlığına kimin atanacağı merak ediliyordu. İYİ Parti Teşkilat Başkanı Buğra Kavuncu bugün Azime Koçak'ın il başkanlığı olarak resmen atadı. Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı, hiç kimse merak etmesin, Adana Cumhur İttifakı'ndır. Bizimdir, hepimizindir. 31 Mart'ta kazanan adayımız olacaktır. Kıymetli hemşerilerimiz, değerli vatandaşlarımız olacaktır mesajını verdi. 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimine yönelik Cumhur İttifakı olarak birlik ve beraberlik ruhu içinde çalıştıklarını belirten Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Yusuf Kanlı yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. İttifakı olarak bizim için önemli olan başta Büyükşehir Belediyesi ve beraberinde 15 ilçenin tamamını kazanmaktır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi adına milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabi Kaynaklar ve Bilgi Teknoloji Komisyonu üyesi Doktor Müzeyyen Şevkin, Mecliste Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'a kalıcı yaz saati uygulamasını sordu. Mecliste 2024 yılı Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanlığı bütçe görüşmeleri esnasında söz alan Doktor Müzeyyen Şevkin, Bakan Bayraktar'a dönerek kalıcı yaz saati uygulamasıyla minicik çocukların zifiri karanlıkta korkarak okula gitmesine ne zaman son vermeyi düşünüyorsunuz sorusunu yöneltti. Adana'da üreticiyi sevindiren haber. Üretimin yoğun olduğu Karataş ve Ceyhan ilçelerinde ortak hamle geldi. Adana yer fıstığının patentini aldı. Karataş Belediyesi ile Ceyhan Ticaret Odası Adana yer fıstığının coğrafi işaret alması için Türk Patent ve Marka Kurumu'na ortak başvuruda bulundu. Yapılan değerlendirmeler sonucunda Adana yer fıstığı tescillenerek coğrafi işaret verildi. Söz konusu gelişmeyi Adana'nın gururu yer fıstığı tescillendi ifadesiyle sosyal medyada kamuoyuna duyuran Karataş Belediye Başkanı Necip Topuz, Ceyhan Ticaret Odası işbirliğiyle gerçekleştirilen muhteşem bir başarı yorumunu yaptı. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.